Dur. Ben niye inemedim aşağı? Ha şöyle.
Kuva'nın yolları taştan. Aman kuva kuva.
Lan bu kim? Sen kimsin?
Hay.
Sen kimsin oğlum? Tuna abi sen misin bu?
Hi, where is water?
<laughs>
Square diyor.
Ay, where is water?
Bro. Lan yürü git.
Aha.
Abi zombiler bastı. Lan.
Neredesin? Şehirde misin sen?
Tuna abi sandım ya. Aman aynı ona benziyor.
Eyvallah hacı.
Ne ara çıktın sen ya?
Ha- hastalıktandır. Normalde benzemiyorum zombiye ya.
Alo sen misin?
Abi yok.
Kimsin? Şapkalı baltalı.
Senin adamın aynı. Benim ben.
Şapkalı baltalı.
Hay.
Benim o benim abi.
Ulan tamam dur, benim yardım ediyorum. Oğlum bir durun. Ateş ediyor. Lan kim bu?
Abi ne oluyor? Biri sıkıyor yine bize.
Kuva ekran şey gri oldu. Herhangi bir şey yapmam gerekiyor mu benim?
Kanaman var mı?
Kanamam yok.
Şehadet getir.
Abi nasıl alacağız bu baltayı?
Pantolon düştü. Pantolon parçalayamıyorduk değil mi?
Kim sıkıyor sana?
Kana
Söyle şimdi.
Bilmiyorum, görmedim ki. <laughs> Görmedim.
Oha, bura gitmiş abi, bu şehirden kaçın. Terk edin burayı. Çanta bulamadım.
Şurada kola vardı. Kolayı alıp içsek.
İlk önce hangisini kullanacağım? Bezi mi kullanacağım? Şey mi kullanacağım? Kanamam var.
Neyi mi kullanacağım?
Hı. Hey,
Ee, vuruldum ben şu an.
Canım ya.
Hayır, bezi mi kullanacağım, şey mi kullanacağım diyorum. Şeyi dediğin şey.
Bez şeyi bakayım. Dur, gelmiyor üzerinde. Lag var çok.
Ay.
abi çok acayip bir oyun oynuyoruz yani.
Abi birisi ateş ediyor. Zombi geliyor. Arkana bak. Zombi geliyor. Arkana. Ulan.
Zombi ateş mi ediyor?
Geliyor ya. Bu çocuk da niye bakmıyor ya?
Hı?
Ya bir dur. Ulan.
Ateş ediyor.
Kaçalım diyor. Geldin sıkıştırdın beni buraya, kaçalım diyorsun. Zombiden geçemiyorum. Adam ya.
Ay.
Gelmiş selam çakıyor. Merhaba. Arkadan da iki tane